Merhabalar. Bugün sizlere iyi huylu prostat büyümesinin cerrahi tedavisinde kullanılan Thulium fiber lazer teknolojisinden bahsedeceğim. İyi huylu prostat büyümesi erkeklerde sık görülen sık idrara çıkma, kesik kesik işeme, idrarı tam boşaltamama ve gece idrara kalkma gibi bulgularla kendini gösteren bir sağlık sorunudur. Yaşla birlikte sıklığı giderek artmaktadır. İyi huylu prostat büyümesinin tedavisinde öncelikle ilaç tedavisi kullanılmaktadır. İlaç tedavisine yanıt alınamayan hastalarda, sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu geçiren ya da idrardan sık sık kan gelen hastalarda, mesanesinde taş oluşan ya da böbreklerinde prostat büyümesine bağlı genişleme olan hastalarda ise cerrahi tedaviler gündeme gelmektedir. Eski dönemlerde açık prostatektomi ve tur prostatektomi yöntemleri uygulanıyor iken günümüzde HoLEP ve TUFLEP dediğimiz lazer teknolojileri artan sıklıkla kullanılır olmuştur. HoLEP 2003 yılından beri tüm dünyada kullanılmaya başlanmışken Thulium fiber lazer teknolojisi son yıllarda daha popülerize olmuştur. Thulium fiber lazer teknolojisi ile daha keskin, daha iyi kanama kontrolü sağlanmakta, hastalar ameliyattan 1-2 gün sonra taburcu olabilmektedir. Thulium fiber lazer teknolojisi her boyuttaki prostatta ve her yaştaki hastada rahatlıkla uygulanabilmektedir. Bu ameliyatın avantajları arasında daha az kanama olması, hastaneden daha kısa sürede taburcu olma şansı, sondanın ameliyattan bir gün sonra çekilebilmesi ve günlük hayata daha hızlı dönülebilmesi yer almaktadır. Bunun yanı sıra prostat dokusu kapsülünden tamamen sıyrıldığı için daha fazla prostat dokusu çıkarılmakta ve prostatın tekrarlama olasılığı da daha az olmaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.